Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben karşınızda Ahmet El. Bugün sizlere Z'den A'ya serisinin yeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Seraphine şampiyon tanıtımını yapacağım. Ve bugün sizlere Seraphine'de dünyanın en kanser edici item build şemasını sizlere göstereceğim. Karşı takım böyle çıldıracak, kafayı yiyecek, telefon kıracak, yeter artık bir sal beni diyecek. Öyle bir e, item build çıkacağım ki adamlar e, artık oyunu salacak. Artık bitsin de yeter ki kurtulalım derdine girecekler. Hızlı bir şekilde ilk önce kuvvet kitabını alıyorum. E, benim ilk olarak Seraphine'de başladığım skillim arkadaşlar E skill'i. E, E skillinden size bahsetmek istiyorum. E, sert ritim. Şöyle bir alan içerisinde ileri doğru bir hasar atıyor arkadaşlar ve yavaşlatıyor. E, pasifi ise Seraphine'in üç skill kullanmada bir kullandığınız skill'i çift defa kullanmanızı sağlıyor size. Onu da net bir şekilde göstereceğim. Şöyle hızlıca şuraya şu totemi bir açayım. Aynen öyle Tristana kardeşim. Bak şu an orada bizi bekledin, geldin, kestin. Helal olsun. Yani sen bu oyunu, sen bu oyuncusun. Tutturamadık ama düz vuruşumuzu attık ve bir tık hasar yedik. Ee, hemen iki level olmam lazım ki gösterebilmem için. Q skill'inden bahsetmek istiyorum size. Ee, yüksek bir saniye neydi? Yüksek perde. Ee, onu da net bir şekilde size göstereceğim. Bir daire içerisinde, bir alan içerisinde bir dairelik olarak bir hasarınız var. İki defa skill kullandım. Evet, şu şekilde bir saniye. E skill'ini göstereceğim direkt size. E skill'i çünkü benim en sevdiğim skill. Stun atıyor. Şöyle adama güzelce bir hasar çıkarttım. Galiba bizim Jinx öldü. Evet, bizim Jinx öldü. Ben zorluyorum. Tamam, ben çıkabilirim. Sen niye zorluyorsun kardeşim? Q skill'imiz şu şekilde arkadaşlar. Daire içerisindeki şampiyonlara belli bir miktarda bir hasar atıyor. E, çift kullanıldığında da güzel hasarı var. Ama benim en sevdiğim çift kullanma skill'i E skill'i. Çünkü e, çift kullandığınızda direkt adama stun atıyor. E'niz e, yavaşlatılmış, yavaşlatma etkisine uğramış şampiyonlara direkt stun uyguluyor. Ve ilk E yavaşlattığı için ikinci E direkt adama stun'ı yapıştırıyor. Hemen şuraya da bir Q attım. Bizim Jinx onu kesemez. Yani ben onda o potansiyeli görmüyorum. Hatta bir daha o Ahri kardeşimize ölecek gibi hissediyorum. Ben yaklaşamıyorum. beş saniyem var e, W'ma. Bir e, beş saniye sonra şöyle bir yaklaştım. Hop, şunu attım. Lux kardeşimize şunu kullandım. Da ben öldüm maalesef. E, bizim Jinx de öldü. Çok avel bir şekilde oynuyor. A D C farkına büyük ihtimal biz bu oyunu vereceğiz. Ben ilk item olarak sizlere Morello çıkıyorum. Kanser edici build çıkacağız çünkü adamları.
Ee, tebrik ediyorum seni Jinx. Gayet güzel oynuyorsun. Gayet muazzam oynuyorsun. Az önce iki defa elinde e, bir canlı kill kaçırdın. Hızlı bir şekilde W kullandım ki stack'im artsın. üç yük e, geldiğinde E'yi kullanacağım için adamların kafasına direkt stun atmak için. Hop şunu şuraya attım. Karşı Triss çok avel bütün skill'lere kafa atıyor. Ona rağmen bizim Jinx kardeşimiz o kill'i toplayamıyor. O kill'i alamıyor. Yani bir canlı adamı iki defa kaçırdı. Çok güzel bir şekilde o Ahri kardeşimizi kestik. Hop şuraya bir şunu kullandım. Triss'e düz vuruş atabildim sadece. Hop onu aldı. Gayet güzel. Tamam. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Burayı dörtlememiz güzel oldu. Ee, bir asist almam benim için worth. Hemen şuraya bir Q attım. Lux minyon ittiriyor. Ultisi arkadaşlar en sevdiğim şöyle bir alanda e, ucunda bakın ekstra bir alanlar görüyor musunuz? O alan e, sizin bir saniye hemen şurada göstereyim. Hop şunu atayım. Hop adamları çekmenizi sağlıyor diyecektim ki ben ultiyi attım. Bizimkilerin hepsi ultiden sonra öldü. Sadece bir Lux orada kurtulmuş. Ultiyi kullandıktan sonra ultinin hasarını yiyen şampiyonlar kışkırtılarak sizin üzerinize doğru hareket etmeye başlıyor. Ee, az önce attım ama bizimkiler öldü. Nasıl öldü bilmiyorum. Kule altı zorladılar herhalde. Lux Jungle or e, üç bilmem ne bir şeyler yazmış. Oo, karşı Lux karşı Lux Jungle'mış. Ben bunu yeni gördüm. Benim Morello bitene kadar base atmamam lazım ki e, yoksa geri düşeceğim. Aynen Morello'yu bitirip ondan sonra base'imizi atacağız. Hmm, attığın totemim kardeşim ben senin. Ben senin attığın totemim işte. Totem kırıldı ama o totem o totem değil herhalde diye düşünüyorum. Şöyle hafiften dürtmeye çalışıyorum. Evet, bizim bizim Jinx öldü. Gördüğünüz gibi. Gayet mükemmel ya. Adam direkt o e, Ahri'nin e, ayartan kalbine böyle Allah ne verse koştu, dedi ki gel dedi beni kes. Ondan sonra ağzının ortasına o hasarı yedi kardeşimiz. Benim buradan da çıkmam lazım. Master oradan kaçtı çünkü. Benim şu lane'i hızlıca ittirmem lazım ki adamlar hmm, farm kaçırsın diyecektim. Geldiler geri. Da arkadan dolanıp gelirler diye düşünüyorum. Aynen kardeşim, ben senin attığın o Q'yum. W'yum, E'yim. Bak, bak beni şu an kestin. Ben karşındaki o Avel Jinx değilim. Yani öyle gelip üzerime Allah ne verse koşup da beni kesebileceğini zannetme. Şöyle şuraları tutmam lazım. Şuraya bir şunu saldım.
Gerideyim. Ahri çalıda şey Tristan çalıdan çalıdan vuruyor. Evet, bizim şey geldi, Master kardeşimiz. Helal olsun Master'ımıza. Hop, yat aşağı. Gayet güzel bir şekilde onu aldım. Morello bitiyor bu arada. Kaçmasın diye hızlı. Oo, öldüm. Hiç bıraktım direkt, öldüm. İkinci item olarak arkadaşlar şöyle line'dan lezzetini çekiyorum. sıfır iki ikilik bir skorumuz var. Kill çalmaya oynamıyorum. Sırf kill'ler hızlı bir şekilde alınsın, adamlar geri düşsün diye uğraşıyorum. Benim artık kill toplamam lazım. Bizimkilerin taşıyabileceğini pek fazla düşünmüyorum. Yani şöyle bir bakarsak eğer iki beş iki bir Jinx'imiz var. beş defa ölmüş. Dakikada altı. Adam dakikada bir e, ölmüş. Ya tebrik ediyorum kendisini. Gayet mükemmel bir şekilde ölmüş hem de. E, bir insan en fazla bu kadar fitleyebilir. Şöyle lane'i hızlıca ittirmem lazım. Adamlar çünkü ejdere gidecek. E, onlar ejdere geçerken maksat burada farm kalmasın. Jinx şunu al. Hızlı bir şekilde. Aferin aslan parçası. Aferin. Adamlar ejder yapıyor. Gördünüz. Gördünüz. Gelin artık şuraya. Gel artık buraya. Gel artık buraya. Gel artık buraya. Gel ya. Gel gel. Gel. Kaçtım. Bir canla da olsa kaçtım. Güzel. Gayet güzel. Ejderi almalarını engelledim. Ama Jinx kardeşimiz e, yine öldü. Yine öldü ve yine öldü. Buna yapabileceğimiz bir şey var mı? Maalesef yok. E, o Jinx gelecek, ölecek, gelecek, ölecek, gelecek, ölecek. Yani o adamla, o Ahri ile öyle iç içe girmesi yanlış. Gerçekten çok yanlış. Tamam, güzel, ejderimizi de aldık. Bence Word bir kile bir ejder artı taptan da bir kill aldık. sekiz on ikilik bir takım skorumuz var. Benim şuraları tutamamam lazım ki adamlardan bir gank yemeyelim. Ee, hızlı bir şekilde ormandan kendi lane'ime gidiyorum. Yalnız benim A D C vurduruyor. Allah kahretsin. Onu görmedim. Onu görmedim. Görseydim. Gel. Gel artık gel. Öl. Öl artık. Öl. Yat aşağı. O, o Tris, o Tris kardeşimiz de e, fazla yaşamaz. Şöyle şunu bir ye kardeşim, sen orada. Kal orada, onu bir ye. Ha şöyle. Ha şöyle oğlum ha. Yani çok zorladı. Sonu ölüm oldu. Gördüğünüz gibi. Hemen şuraya Q'mu attım. Güzelce bir gold aldım oradan ben. Asistlerle, killlerle gayet mükemmel bir gold aldım. Akali kardeşimiz orada bizimkileri çökmüş ama bizimkiler Akali'yi toparlar. Gayet güzel. Şuradan hemen maskemi aldım. Line'ların lezzetini bitirmek üzereyim. Üçüncü item olarak arkadaşlar ebedi küre çekmeyi düşünüyorum.
Yani benim karşı takıma resmen kanser ederek build'im bu. Ee, onun üzerine bir e, göstereceğim. Göstereceğim. Net bir şekilde oyun uzarsa eğer bütün item build'ini net bir şekilde sizlere göstereceğim. Hatta oyun uzamazsa da hangi itemlere çıkmanız gerektiğini, devamında hangi itemlere çıkmanız gerektiğini anlatacağım sizlere. Hemen hızlıca şuraya ittirmem lazım. O da ejderimiz olduğu için üzerimize durmadan kalkanlar. W skill'iniz kalkan olduğu sürece üzerinizde arkadaşlar kullandığınızda size ekstradan bir can veriyor. Aldığınız kalkan dışında. Hop Akali'cimiz geldi. Hop Akali'ye bir stun attım. Şöyle bir tutuştur attım şöyle. Akali. Hop şunu şuraya attım. Yemezsem onu ölmem. Hop Akali'cim. Akali ölür mü? Ölür mü? Hadi be, bir, bir can ne ya? Yine mi bir can ya? Hop şunu ye. Hop bir de şunu ye. Ah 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 ah. Ah. Kaçtığı cana bak. Ah kaçtığı cana bak. Ah. Ah ah kaçtığı cana bak. Ah. Ah kaçtığı cana bak. Ah. Şunu şuraya atayım. Şunu şuraya atayım. Şöyle W'yu basayım. Kaç, kaçarken şöyle. Belki o Akali üzerimize oynayacak. Hop şunu ye kardeşim bir. Öl. Yes be babacığım. Bu kadar. Akali kardeşimizi biraz zorlasak, zorlansak da biraz bizi zorlasa da ee, güzel bir şekilde aldım. Adam ne yazmış? K yazmış. <laughs> ee, birazcık sinir oldu herhalde karşımızda Akali bizi kesemediği için. Evet, Jinx yine her zamanki gibi gitti. Öldü. Hop şuraya da şunu attım şöyle. Hop gayet güzel. ikide ikimizi aldık. Ama hiçbir skillim yok. O Ahri bize biraz sıkıntı yaratabilir. Oba tamam, problem yok, problem yok. Flash'ını attı kaçtı. Arkaya Tris'e ulti. Geri dönüp Lux'a bir E Q'yu attığımızda tak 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 adamlara güzel bir hasar çıkarttık. Hemen line'dan lezzetini alıyorum. Şöyle aşağı doğru inip ebedi küreyi çekiyorum arkadaşlar. Hemen şunu aldım. Hızlı bir şekilde lane'e gidiyorum. Birazdan o karşımızdaki adamlar böyle çıldıracak, kafayı yiyecekler. Böyle e, kafalarını da, dağa taşa vurmak isteyecekler ama hiçbir şeye fayda etmeyecek. Neden? Çünkü karşılarında ben varım. Yine ölecekler. Yine ölecekler ve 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 yine ölecekler. Lux kardeşimize mi gitsem, Tristana kardeşimize mi gitsem? Tabii ki de bir Tristana'ya bir oynamamız lazım. Şöyle Trist'cim selamun aleyküm. Şunu sana şöyle bir atayım. Tris A D C. O bana vurdu. Ben ona vurdum. O bana biraz hasar attı. Ben ona baya baya bir hasar attım. Benim daha ultim yok. Ultim olsaydı direkt onu teklerdim diye düşünüyorum. Şimdi Tristana tekrardan üzerime oynayacak ve ölecek diye düşünüyorum. Aynen öyle.
Ölmedi mi? Ver o skoru. Aynen öyle kardeşim. Yat aşağıya. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi adamlar kanser olmaya başladı. Bayağı bir triggerlanmaya başladılar. Ee, çıldırıyorlar şu anda. Ben nasıl ölüyorum? Ka- e, o kadar kasıldım, o kadar kill aldım. Niye hala ölüyorum? Şöyledir, böyledir. Kafayı yemeye başladılar. Benim acil bir bot almam lazım ki biraz hızlanalım. Hop şunu alayım. Ebedi küreyi bitirdikten sonra kafamız rahat olacak. Ebedi küre bittikten sonra çıkacağımız sistem arkadaşlar e, uyanmış ruh yiyen olacak ki ultimiz e, biraz erken gelsin. E, aldığımız o o orada olsaydım çok güzel olurdu. Lan ölmeyin lan. Lan geliyorum lan. Lan geliyorum lan. Dön geri. Dön geri. Dön geri. Dön geri dön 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 dön. Akali geleceksin mi? Hop Akali'cim yat aşağı. Yat aşağı, yat yat yat. Yani sen sen öyle gelirsen bodoslama davar gibi ölürsün kardeşim. Şöyle şunu attım. Darius kardeşimiz e, birazcık hasar yesin. E, geri çekilsin. Yani kendini hasar yemez, ölümsüz, kral, king, e, baba zannediyor. Ama değil. Ben şöyle bir, çünkü E Q'yu attığımda yamuluyor kalıyor. Hatta o şeysi gitti direkt. E, koruyucu melekçiyi biraz temizlendi. Hop şunu attım oraya. Hop şunu kullandım. Hatta bir de ulti sallayayım araya. Hop şunu da şuraya kullanayım. Bizimkiler gelseydi aslında orayı güzel bir şekilde toparlardık diye düşünüyorum. Ee, ama kuleyi açtık. Ee, Jinx kardeşimiz ölmeye devam. Hop şunu şunu attım şöyle bir. Hoba gayet güzel. Ölür mü? Ölmez. Ölmesin de. Şuraya Q rastgele salladım. Çıkmam gerekiyor çünkü canım az. Ebedi kürem bitti. Oh, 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 oh. Bizimkiler çöktü. Bizimkiler çöktü. Bizimkiler çöktü. Hızlı bir şekilde geldim. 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 Oo güzel toparladılar. Gayet güzel bir şekilde te-, tertemiz bir şekilde toparladılar orayı. Üzerimde bin üç yüz goldluk bir e, meblağ var. Hızlıca şu lane'e itmelerine yardım edip e, bir hasar daha atar mıyım birine? Yo, şöyle bir alancıl bir E savuram şuraya. Şu tutuşturum da atam üzerlerine. Gayet güzel. Lux'a bir tek e, örneği yaşattık kendisine kardeşimiz. Birazcık ağlamış olabilir. Hemen ebedi küremi alıyorum. Uyanmış ruh yiyene çıkmaya devam ki. Şunu alalım ki bekleme süresi cooldown'dur, şudur budur. E, büyü hızı biraz azalsın ki adamlar e, bize has daldıklarında skill'lerimizin bekleme süresi ne kadar az olursa bizim için o kadar iyi olur. Adamları kanser build'i e, şu anda bitmek üzere.
Bu ruhiyenden sonra çıkacağımız item. Hemen şuraya gideyim de ilk önce bir ebedi çıkacağım ki ebedi hasarımızı baya baya bir arttıracaktır. Ee, Akali, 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 Akali öldü. Tamam, gayet güzel. Toplan, toplan, toplan. Gel sizi bir canlayayım. Oo, aferin aslan parçalarına. Hop, sen orada kal. Sen orada kal. Aferin, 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 aferin. Dari kardeşimiz burada. Dari, Dari, Darius, Darius. Darius, Darius, Darius. Ağla. Gel. Gel biraz ağlatayım seni, gel. Yani yaklaşan olursa e, hayatının en büyük hatasını yapmış olur. Bana şu anda e, bir v birde girmeye çalışan olursa hayatının en büyük ama en büyük hatasını yapmış olur. Neden? Onu birazdan göreceksiniz. bir v birde gelmek isteyen, çünkü ebedi kürem bitti. Ulti E Q düz vuruş attığımda adam yok olacak. Yani yok olacak dediğim gerçekten yok olacak. Direkt gri ekran. Böyle puf. Yani ne demeye çalıştığımı birazdan net bir şekilde sizlere göstereceğim. Yani minyonlar attığım hasardan ne demeye çalıştığımı yavaştan anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Hop, ultiyi kullandım. Şunu da kullandım. Tutuşturumu attım. Adam yok, gördünüz mü? Ya bundan bahsediyorum. Akali kardeşimiz şu anda e, telefon ekranını yumrukluyordur. Nasıl, nasıl, o nasıl ölmüyor diye ekranın e, yumruklamaya devam edebilirsin kardeşim sen. Hızlı bir şekilde şuraya da bir Q salladım. Gayet worth. Şimdi yapmam gereken şu. Şunu şuraya attım. Şunu şuraya çektim. Hop, gerisini kuleye vurdum düz vuruşlarımın. Şuraya bir Q attım. Kuleye vurdum ve kuleyi temizledim. yedi iki beş bir skorum var. Gayet mükemmel bir şekilde. Uyanmış ruh yani itemi bitti. Ee, maalesef oyun da bitiyor gibi. Şöyle bir W kullandım tekrardan geri çekilip hop şöyle oyuna vurdum. Ee, Nexus'a hasar atmaya çalışıyorum elimden geldiği kadarıyla. Hop, oyun hızlı bitsin maksat. Hop, Akali'cim. Akali öldün oğlum. Öldün oğlum. Sal. Sal oğlum. Sal oğlum. Sal oğlum. Salın orayı. Salın orayı. Manam bitti. Ee, oyun bitmedi. Geri çıkıyorum hızlı bir şekilde. Ee, şu uyanmış ruh yeğenimi alayım geleyim. Ki hasarımız biraz daha artsın. Ondan sonra Rabadon'a devam. Zhonya çıkabilirim. Belki ee, belli olmaz. O anki ruh halime bağlı. Hemen şunu alayım. Ondan sonra Rabadon'u gösterelim. Bir tane bir adet aşırı büyük sopayı alıyoruz. sekiz iki yedilik bir skorum var. Adamlar pek fazla bir şey yapamıyor bana. Yanıma yaklaşamıyorlar gördüğünüz gibi. Yaklaşan yok oluyor. Böyle puf, gri ekran. Hızlı bir şekilde lane'e gidiyorum. Şu Ahri kardeşimizi bir adet kesmem lazım. Ah, flash. Ahri'cim az önce ultiyle üzerime üzerime oynuyordun. Aa, ne oldu ya?
Ağlıyorsun bakıyorum da. Korkak. Akali. Oynayacaksın mı lan? Bu sefer yapacağım mı lan Akali? Akali bu sefer yapacaksın mı oğlum? Bu sefer yapacaksın mı Akali? Beceriksiz. Hani yoğun. Ayıp ayıp. Yani öyle tek atılmaz adama değil mi? Şimdi benim yaptığım da bir ayıptır ya. Şöyle şunu şuraya atayım. Şunu şuraya atayım. Şuraya bir W kullanayım size. Şuraya bir Q sallayayım. Hop. Düz vuruşları atalım. Darius gelsin. Darius kardeşimize E'yi atalım. Q'yu atalım. Düz vuruşlarımızla ölür mü? Maalesef ölmez. Hop hemen toplu bir W bastım. Gayet güzel. Jinx kardeşimize geri toparlamış. Flash bir E atabilirim o Lux kardeşimize. Çok fazla triggerlandım. Tilt oldum. Ama hiç flash'a gerek yok. Şunu şuradan şuraya sallayalım. Şunu şöyle yapalım. W kullanalım. Düz vuruşumuzu Nexus'a attık mı oyunu bitiriyoruz. Gayet mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek